Ayşe hadi topu at.
Tamam Kerem, atıyorum. Yakala.
Aa, sehpaya geldi. Al bakalım, ben de sana atıyorum.
Çocuklar, çocuklar, çok gürültü yapıyorsunuz. Evin içinde top oynanır mı?
Anne ne yapalım? Canımız sıkılıyor. Oyun oynuyoruz işte Ayşe'yle.
Ama çok ses yapıyorsunuz. Komşular şikayete gelecek. Dikkat edin, televizyonu da kırarsınız. Orada oynamayın.
Uf anne ya, bir şey olmaz ya. Merak etme. Hadi Ayşe at şu topu bana.
Tamam atıyorum. Geç karşıya. Yakala bakalım.
Of, nereye atıyorsun ya Ayşe?
Yakala işte sen de. Of çocuklar ya. Biraz da şu bulaşıkları yıkayayım. Of, çok işim var. Aa, kapı çaldı çocuklar, kapıyı açar mısınız? Ellerim bulaşıklı.
Anne biz top oynuyoruz, açamayız şimdi. Sen aç.
Sen aç anne. Ayşe, Kerem, hadi kapıyı açın. Ben açamayacağım, ellerim bulaşık yıkıyorum, görmüyor musunuz? Anne açamayız, top oynuyoruz. Sen aç anne. Of, şu ellerimi durulayım. Kapı çalıp duruyor, bir kapıyı açmıyorsunuz ya. Neyse ben açarım. Geldim, geldim. Aa, anne sen mi geldin? Hoş geldin anneciğim. Ay yavrum, kaç saattir kapıda bekliyorum. Bir kapıyı açamadınız. Nerede kaldınız böyle? Ay anneciğim sorma, ben mutfakta işlerimi yapıyorum. Ellerim kirliydi de çocuklar da kapıya bakmadılar. Kusura bakma anneciğim. Seni de beklettik kapıda. Neyse yavrum, önemli değil. Şöyle biraz oturacağım. Çok yoruldum. Çocuklar, ne yapıyorsunuz bakalım? Kapıyı niye açmıyorsunuz anneannenize? Anneanne biz top oynuyoruz. Size gidiler. Ay şuraya oturayım. Geç anneciğim geç. Otur. Yorulmuşsundur sen de. Hoş geldin. Ne iyi ettin de geldin böyle. Ay sizi ve torunlarımı çok özledim yavrum. Bir göreyim dedim şu küçük yaramazları. İyi yapmışsın anneciğim. Çocuklar çocuklar hadi anneannenize hoş geldin demek yok mu?
Biz top oynuyoruz anne. Kızım bırakın şimdi topu, bak anneanneniz sizi görmeye gelmiş. Gelin bakalım küçük yavrularım. Öpün bakalım elimi. Hadi çocuklar öpün anneannenizi bakayım. Benim size hediyelerim de var. Ne? Hediye mi? Hadi gel kardeşim anneannemizi öpelim. Aa, hadi gel. Anneannenize hediye için mi öpeceksiniz çocuklar? Aa, çok ayıp. Hadi bakalım. Anneanneciğim, anneanneciğim hoş geldin. Ver elini öpeyim. Gel yavrum, ben de seni yanaklarından öpeyim. Hmm, çok tatlısın. Kerem gel bakalım oğlum sen de. Geliyorum anneanneciğim. Seni de bir öpeyim. Hmm, anneanne yanakların yumuşacık.
Anneanne, he, bize neler getirdin, ne hediyeler aldın?
Evet anneanne, merak ediyoruz. Hadi hediyelerimizi ver. Tamam yavrularım. Al bakalım Kerem, bu senin hediyen. Sana bir zebra aldım. Oo, çok güzelmiş anneanne, bayıldım. Al bakalım güzel kızım. Bunu da sana aldım. Unicorn, at, üstünde de kedi var. Sen böyle şeyleri çok seversin. Aa, anneanneciğim teşekkür ederim. Çok güzelmiş.
Benim hediyem daha güzel bak. Ben bunun üstüne binebilirim. Gördün mü? Zebramla gidebiliyorum. Oo, çok güzel. Senin hediyenden daha güzel Ayşe.
Hayır bir kere benim hediyem daha güzel. Bak, bak çok sevimli bir kedicik. Hem de unicorn'un üstüne binmiş. Hmm, senin hediyenden daha güzel benim hediyem bir kere.
Hayır, benimkisi daha güzel.
Ya anne, anne şu Kerem'e bir şey der misin? Benim hediyem daha güzel değil mi? Of çocuklar kavga edip durmayın. Anneanneniz düşünmüş size he- güzel hediyeler almış. İkinizinki de çok güzel. Hadi gidin odanızda oynayın bakalım. Ah yavrum oynasınlar yanımda biraz göreyim. Çok özledim ben torunlarımı. Anne çok yaramazlık yapıyorlar. Başın şişecek. Gitsinler odalarında oynasınlar. Sonra yine gelirler. Evet biz odamıza gideceğiz anneanne. Evet anneanneciğim odamızda oynayalım biraz.
İyi peki yavrularım, hadi bakalım.
Oo, ne güzel atımla geziyorum.
Benim unicorn atım da güzel. Yavrularım, topunuzu almayı unutmuşsunuz. Alın bakayım, atayım ben size. Anneciğim, ben de senin elini öpeyim. Sağ ol yavrum. Ne iyi ettin de geldin böyle. Aslında e, ben de bugün alışverişe gidecektim pazara ve marketlere. Çocuklarla evde durmaya birisi gerekliydi. Eşim de çalışıyor bugün, mesai geç saatte gelecek. Sen onlarla durur musun diyeceğim ama onlarla baş edebilir misin onu da bilmiyorum. Çok yaramazlar. Aa yavrum, olur mu öyle şey? Sen istediğin yere git. Ben onlarla güzel vakit geçiririm. Sen merak etme. Bilmiyorum anne, bundan emin değilim. Çok yaramazlar. Birini görünce daha da şımarıyorlar. Benden biraz korkuyorlar, babasından da öyle ama bilmiyorum, senin yanında şımarabilirler. Olsun yavrum. Bir şey olmaz. Sen git gideceğin yere. Ben onlarla ilgilenirim. Tamam, şu bulaşıkları halledeyim. Ha, bu arada karnını açma, sana bir şeyler hazırlayayım. Yok yavrum, ben yedim de geldim. Bir şeyler ikram edeyim sana anneciğim. İçecek bir şeyler koyayım o zaman. Çay, kahve bir şey alır mısın? Tamam yavrum, bir çayını alırım. Tamam. Hemen demleyeyim, geleyim anne.